Herkese merhaba. Bu kısa videoda iPad kullanıcılarının işine yarayacak bazı çoklu görev ipuçlarına yer veriyoruz. Bildiğiniz gibi iPad'de herhangi bir uygulamadayken diğer uygulamalar arasında geçiş yapmak için ekranın altında bulunan çubuğa parmağınızı sürüklemeniz yeterli oluyor. iPadOS on beş ile birlikte menü çubuğu olarak adlandırılan yeni bir çubuk her uygulamanın üzerinde gördüğünüz gibi yer alıyor. Bu çubuk sayesinde iPad'lerde kullanılan Split View veya Slide Over gibi çoklu görev özellikleri arasında kolaylıkla geçiş yapmak mümkün oluyor. Bununla birlikte Apple menü çubuğunda sürükleme yaparak da bu işlevleri kolaylıkla kullanmanıza izin veriyor. Menü çubuğunda parmağınızı sola sürükleyin, Split View'a geçin ve daha sonra açacağınız diğer uygulamayı seçin. Ekranda aynı anda iki uygulama açıkken parmağınızı menü çubuğundan sürükleyerek pencereler arasında geçiş yapmanız da mümkün. Parmağınızı ekran ortasındaki çubukta sağa sola sürükleyerek istediğiniz uygulamayı tam ekrana getirebilirsiniz. iPadOS on beş ile ilgili daha fazla ayrıntıyı ve gelen yenilikleri Teknoblog YouTube kanalındaki iPadOS on beş incelemesinde bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.